Gerçek isim olacak.
Gerçek isim olacak. Neden abi sen ismini değiştirmek istiyorsun?
Evet. Sevmiyorum önceki ismi.
Sevmiyor musun?
Evet, sevmiyorum.
Adana. Bakın arkadaşlar, demin karşı taraftaydım. Karşı iskelede. Orası alçakta. Orası volkandan oluşan taşlar var. Oradan. Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Bakın Ertuğrul kardeşim beni nereye getirdi. Serpme kahvaltı yapıyoruz. Şöyle göstereyim.
Şöyle. Teşekkürler. Afiyet olsun.
Ertuğrul kardeşim, her şey için çok teşekkürler. Beni buraya davet etsin.
Rica ederim baba, ne demek?
İşimi hallettin.
Ne demek?
Gezdirdin. Birazdan da çarşıyı gezeceğiz inşallah seninle.
Evet. Daha deniz kenarına gideceğiz abi.
Ertuğrul kardeşim, sen ne işle uğraşıyordun? Bir söylesen şöyle takipçilerimiz.
Diş hekimiyim abi ben.
Diş hekimisin değil mi?
Diş hekimiyim. Kendi kliniğim var benim burada.
Evet abi. Kendi kliniğin var. Evet abi.
Kendi işimizi yapıyoruz abi. Çok şükür devam. Bir sıkıntı yok. Bayağı acıkmışım.
Aynen abi. Durum böyle. Birazdan dışarıya çıkacağız. Biraz Bartın'ı şöyle sizlerle gezelim.
Evet.
Nasıl oldu, nasıl gelişti? Ben de anlamadım. Bu şekilde birdenbire kendimi burada buldum. Şimdi şu güzel kahvaltıyı bir götürelim. Sonra videomuza devam ederiz arkadaşlar. Senin yalı dediğin yerler burası değil mi hocam?
Evet. Burası yalı bölgesi. Kafelerin, mekanların olduğu yer burası. Burada canlı müzik falan şu taraflarda daha çok oluyor. Kafeteryalar burada hep buraya toplanmış durumda. Burası vazgeçilmez bir yer. Yaz, kış, gece gündüz hep dolu.
Şu dediğin senin evler oluyor değil mi? Şu şey bozulmayan.
Bunlar restore edilmiş oluyor. Yalı dediğimiz evler bunlar. Cumbalı. Şu ortasındaki balkon gibi şeye cumba deniyor.
Cumba.
Bartın'ın özel evleri bu şekilde oluyor. Cumbalı.
Bu da cami.
Cam. Sel bastı işte buraya en son.
Sel mi bastı?
Evet. Burada bir metro su vardı.
Yapma ya.
Evet.
Ne zaman oluyor bu?
Çok olmadı ya. 8-9 ay önce falan oldu.
Abi sen
98'de olmuştu en son sel felaketi.
burası
25 sene oldu aşağı yukarı. Bir daha oldu.
Allah Allah, burada öyle şey var.
Burası yok oldu resmen ya. Kayıklar şurada yüzüyordu yani. Burada yüzüyordu.
Kayıklar.
Evet. Şurada zaten Bartın Nehri var. Şu tarafında.
Yan tarafı.
Aynen. Daha önceden burada gemi imalatı falan yapılıyordu.
Evet.
Tersane bölgesiydi burası. Tersaneler buradaydı.
Evet.
Onlar kaldırıldı buradan. Ufak çaplı böyle süs gemileri falan var. Onlar da burada yüzüyorlardı yani.
Buraya kadar çıktılar yani.
Aynen.
Ha?
Sel de ta buraya kadar geldi. Rakım çok düşük. Rakım 20.
Buranın rakımı 20.
20.
Yani denizden yüksekliği 20.
Köprüye bak.
Bartın denize 0.
O dediğin bu da dediğin o nehir.
Aşağı yukarı 12-13 tane plaj var burada. Küçük.
12-13 tane.
Aynen. Kum plajları buranın plajları kum oluyor. Taşlık yok. Taş plaj burada yok. Hep kum.
Şimdi birazdan orayı da gösteririz zaten size.
Çok güzel.
Götürecek Turgut abimiz bizi oraya. Ertuğrul abimiz pardon.
Burası ordu yeri.
Zaten birazdan çarşının içinde de bir tur atarız.
Aynen.
Bizle denize doğru gidiyoruz. Denizi biraz sizlere şöyle bir göstereyim. Nasılmış? Hep birlikte bir görelim.
Aslında burası yeşille mavinin buluştuğu bir yerde. Şu an kışa döndüğümüz için yeşilliklerin rengi biraz dönmüş.
Yeşillikten dönüyor, evet. Ha, bu da güzel.
Ama her yer orman burada. Burası keşfedilmemiş bir cennettir. Küçük, kendine has bir şehir.
Abi çok güzel ya. Baktım da ama güzel tarihi eserlere sahip. Yani baktım oradaki evleri falan. Birazdan daha detaylı sizlere gösteririm orayı. Çok güzel evler var böyle yapısı.
Burayı güzel yapan yer işte sahillere.
Evleri bozamıyor musunuz? Sade restore yaptırabiliyor musunuz? Ve aynı şöyle diyeyim, Almanya'da da böyle evler var ama böyle güzel şirin değil. Bunlar tam nostalji evleri değil mi?
Evet.
Çok harika.
Şu an Gürgen planındayız.
Bir başka sefere inşallah onu da çekeriz.
Şimdi sahillere gidiyoruz. Sahiller birbirlerine bağlanıyorlar. Belli belli aralıklarla.
Kaç sahil var demiştin abi burada?
Aşağı yukarı 12-13 tane sahil var burada. Çoğu da kumdan oluşuyor.
12-13 tane sahil.
Aynen. Küçük Kızılkum, Büyük Kızılkum, İnkumu, Güzelcehisar, Mugada, Hatipler.
Hatipler.
Bir sürü plaj var. Tarlaz, Amasra.
Allah Allah.
Çok fazla sahil var burada.
Bir de burada demiştin ya gaz bulunmuştu. Ha? Gaz bulunan yer burası değil mi abi?
Evet. Aynen. Zonguldak'la Bartın arasındaki bölgede bulundu.
Şimdi orayı da gösteririz size gittiğimizde. O buldukları yerleri çevirmişler. Jandarmalar falan. Ertuğrul abimiz doktor olduğu için bir izin mizin almış, oraya girmiş yani. Ama herkesi sokmuyorlar. Kesinlikle kamerayla giremiyorsunuz. Çok titizlikle şey yapıyorlar.
2023'e gazı yetiştirecekler.
Kontrol altında tutuyorlar.
Aynen.
2023'e mi yetiştirecekler?
2023'ün Mart ayında gaz bağlanmış olacak. Karaya çıkmış ve oradan sevk edilmiş olacak. 160 kilometrelik boru çekildi.
160 kilometrelik.
Aynen. Denizin de yaklaşık 2000 metre derinine kadar gömüldü şeyler. Borular.
Borular değil mi?
Aynen.
Oo. Ama
Depolama tesisi yapmayacaklar şu anda bildiğim kadarıyla.
çünkü 10 yıl,
Direkt hanelerin yani evin ihtiyacını karşılasın diye direkt şebekeye verilecek. Bulunan gazın kalitesi iyi çünkü.
evet.
Ekstradan bir yoğunlaştırma veyahut da başka bir işlem görmesine gerek yok. Dolayısıyla hemen ev için hanelerde kullandığımız doğalgaza dönüştürülmüş olarak verilecek. 2023'ün Mart ayında. Plan bu şekilde.
2023'ün Mart ayı.
Sel felaketi falan olduktan sonra denizin dibi tekrar şey yapmıştı, dolmuştu malzemeyle.
Ha.
İşte denizin dibini kazıyorlar, hortum yerleştiriyorlar, boruları ondan sonra kapatıyorlar.
Ha, tekrardan temizlediler yani.
Tekrar kazmak zorunda kaldılar. Yani projeyi yaklaşık bir ay kadar şey yaptı ama onu tekrardan telafi ettiler diye biliyorum. Şu an hummalı bir çalışma var.
Vay be.
Yani hem yatırım anlamında hem iş anlamında
Zaman bayağı iş çıkarmış. Öyle gözüküyor. Ve de buranın o gaz ne kadar idare edecek dersin?
10 yıl hanelerin ihtiyacını karşılayacak kadar gaz var.
10 yıl.
Sanayi gazına dönüştürüp onu kullanmıyorlar. Haneler için şu anda ilk hedefimiz haneler için demişlerdi.
Bu sade haneler için geçerli değil mi?
Aynen. Eve verilecek, doğalgaz verilecek.
Evet.
Sanayi tipi kısmına geçilmeyecek. Direkt evlere verilecek yani.
Ha. O sanayi kısmı.
Depolama tesisi de yapılmayacak. Direkt evlere verilecek. Yani direkt nakile geçti. Nakile yaptılar. Boruları birbirlerine ekleyip nakile geçtiler ve direkt şebekeye verilecek.
Evet.
<coughs> Depolama tesisi yapmaya gerek yok. İhtiyacımızı ancak karşılıyor çünkü. İşte zaten belli belli şey olacak.
Vay be.
Yani ilk sene işte 40 bin, 40 milyar metreküp falan o şekilde, hani sonra 70'e çıkacak, 120'ye kadar çıkacak falan, o şekilde olacak.
Evet. Bayağı çok ilginç ya.
Yaklaşık 10 yıl bütün hanelerin doğalgaz ihtiyacını karşılayacak kadar gaz var orada.
Vallahi iyiymiş.
Çıkartılıyor zaten, hummalı bir çalışma var yani. Çok yakın buraya da.
Evet.
Saltukova tarafında kalıyor. Yani Bartın çıkış tarafına, diğer tarafına.
Alıyor.
Diğer tarafına doğru. Zonguldak'la Bartın arasındaki bir yerde kalıyor orası. Filyos Zonguldak'a bağlı. Ama Saltukova, Filyos bunlar hep Bartın'ın hem sınırında olan yerler. Dolayısıyla bu Bartın'ı bir artık jeopolitik olarak da bir önemli bir konum haline getiriyor.
Ha. Evet. Ve Ertuğrul abi
Sağ tarafımızda Bartın Nehri var. 7 kilometre içeriye kadar taşınma yapılıyor.
şuradan şöyle.
Bartın çayı dediğimiz çay evet sağ taraftan akıyor. İleride denizle birleştiği yer var. Boğaz diyoruz biz oraya.
Ha.
Sol tarafa dönüyorum. Burada İnkum var. Güzelcehisar var. Muga da bu tarafta. Hepsine burada ulaşabiliyoruz. Küçük Kızılkum, Büyük Kızılkum, Hatipler, hepsine ulaşabiliyoruz.
Yani halk plaja geldiği zaman buraya geliyor.
15 dakika. Bartın'daki aşağı yukarı bütün plajlar 15 dakikadır arabayla. Şehrin bir tık dağlık kısmına denk geliyor deniz.
Hep dağlık.
Ama 15 dakika.
Çok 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 güzel bir yerde arkadaşlar, öyle böyle değil. Havası falan var ya, mükemmel yani. Tamam, bizim oraya rağmen mesela Hatay tarafına gittiğiniz zaman o taraflar çok sıcak oluyor, şey oluyor. Ama buranın da Karadeniz bölgesi olduğu için böyle soğuk oluyor biraz.
Aynen.
Bizim orada şu an denize girebilirsiniz, burada giremiyorsunuz. Ama buranın da böyle doğal güzelliği çok.
Burada
Bakın.
Karadeniz bölgesi olduğu için Poyraz oluyor. Poyraz da denizi hemen soğutuyor. Dolayısıyla biz burada yaklaşık 2 ay falan denize girebiliyoruz.
Evet.
Zaten Bartın'ın yerlisinin şöyle bir şeyi vardır.
2 ay. Ha.
Gece böyle üşümeden tişörtle durabiliyorsa eğer Deniz sıcaktır. Artık denize girebilir anlamına gelir. Biz yazında ona göre bakarız.
Ha.
Akşam üşümüyorsak artık denize girebiliriz demektir. Denize sıcaklığına hiç bakmadan direkt oradan ölçüp biçebiliyoruz.
Direkt giriyorsun ha.
Aynen. Tarafına bak.
Denize geldik.
Yağmur yağdıktan sonra o Bartın çayı denizle karıştığı zaman böyle bir görüntü olur.
Allah Allah.
Aynen.
Açık oo, masmavi şurayı gördün mü?
Arkası mavi, ön taraf böyle biraz daha böyle balçık rengine doğru dönmüştür.
Oraya gitme imkanımız var mı?
O Boğaz'a mı? Gideriz.
He, o tarafa. Tam postal kartlara basılacak şekilde harika bir görünümü var. Yani bazı koylarda görmüştüm ben bunu. Antalya koylarında falan, Marmaris, Muğla tarafında görmüştüm. Aynı oraya anımsatıyor arkadaşlar. O yüzden buraya da bir göz atalım bakalım. Hemen hemen aynı şeyi, havayı andırıyor.
Ya şimdi burası küçük bir şehir. Ve bilinmemiş bir şehir.
Baksana şu manzaraya bak abi. Gerçek keşfedilmemiş. Dediği gibi var. Ve az önce Ertuğrul abi söyledi, buranın sadece yerlisi çok burada var diyor. Yani bir tane Suriyeli bilene göremiyorsunuz.
Burada Suriyeli yok abi. Gelmezler buraya.
Suriyeli gelmezmiş. Yani kimse yok yani burada. Yabancı memuriyet dışında da kimse gelmiyormuş. Çünkü bir atama olacak da anca o şekilde, değil mi?
Aynen. Burası son durak. Burası bir geçiş güzergahı değil. Yani Bolu gibi işte böyle ticaretin böyle hızlı döndüğü bir yer değil. Burası son durak. İşi olmayan Bartın'a gelmez.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Evet.
Senin işin var, o şekilde geldin. Yoksa araya araya ben Bartın'ı buldum diye bir şey mutlaka duyamazsın yani, öyle söyleyeyim sana.
Evet. Evet, evet. İşte hem işimi hallettim hem de burada Ertuğrul abiyle tanıştık.
Burası küçük bir şehir ama güzel.
İşte beni gezdirdi. Böyle sağ olsun.
İnkumu iki bölgeye ayrılıyor. Bir sol bir sağ taraf diyoruz biz buraya.
Baksana şuraya güzelliğine bak. Wow. Çok güzel.
Sol tarafta Bartın'ın asıl yerli kısmı sol tarafta kalır. Gerçekten hani kallafi olarak Bartın'ın yerlisi olanlar sol tarafta kalır. Jandarma tam ortada merkezlenmiştir burada.
Şurada. Hemen.
Jandarma tam karşımızda. İşte özel idarenin villaları falan var. İnternet üzerinden kiralanıyor. Buraya tatil yapmak için gelebilirler.
Bunlar villalar ha?
Aynen özel idarenin bunlar.
Özel idare. İnternet üzerinden kiralıyor.
İl özel idarenin, aynen Bartın İl Özel İdaresi'nin sitesinde
Dışarıdan gelenler için mi?
dışarıdan gelenler de kiralayabiliyorlar. Sıkıntı yok.
Yerli de.
Yerli de kiralıyor ama biz yerliler genellikle günübirlik gelip gittiğimiz için zaten 15 dakika bize.
Ha. Evet.
Hani çok kalmayı tercih etmiyoruz. Yazlı olanlar kalıyor. Yazlı olmayanlar gelip giderler. Şu an zaten kumlar bayağı tepeye kadar çıkmış bak. Deniz karaya kadar yürümüş zaten şu anda.
Evet, evet.
Poyraz ve Lodos etkili olmuş.
Baksana. Çok acayip.
Hiç taş yok.
Hiç taş yok, kum.
Taş yok. Onun için Ankara'ya, Karabük'e, Zonguldak'a, her yere yakın olarak girebileceğiniz tek deniz burası. Dolayısıyla bayramlarda falan kilit olur buralar.
Sakin de oluyor. Çarşaf gibidir belki.
Şu an bir tek şey oluyor. Denize girmek için burası güzel bir yer. Biraz dalgalı oluyor ama yine de keyiflidir. Ama sezon 2 ay. Daha fazlası yok.
2 ay he? Ondan sonra soğuklar başlıyor.
Aynen 2 ay. Aynen artık deniz soğumaya başlıyor. Artık akıntı başlıyor. Dolayısıyla denizin keyfi kaçıyor.
Ha, ondan dolayı.
Güneye benzemiyor bu yönden.
Evet evet. Abi. Ne fıstık da geldi, bak bak bak. Bu da hemen oyun istiyor. He, o ayağı da yokmuş. Oy canım benim, kurbanım sana. Oy kurbanım sana ben. Abi deniz böyle. Baksana, dediği gibi sırf kum. Yani bizim oranın biraz daha değişik. Dediği gibi sadece 2 ay burada deniz varmış. Ama dağlık bölge doğal olarak harika bir yere sahip. Ya çok mükemmel bir boğazı var. Yani acayip güzel bir havası var. Öyle söyleyeyim yani. Şuna baksana. Mükemmel. Hiç şey yok. Taştan eser yok. Sırf kumluk. Şurayı göstermek istedim size. Şurası çok harika. Aynı Antalya'nın boğazlarına falan benziyor. O yönden çok mükemmel. Baksanıza. Karşısı dağ. Şöyle binalar, yalılar var. Evler var. Ay bu kurban olduğumun da ayağının birisi yok. Oy canım benim oy. Oy ne getiriyorsun sen? Vay vay vay. Bak çöpü de götürüyor. <laughs> Bak ne aldın ağzına ne ay. Sen ne aldın ağzına? Bak bak bak. Burası da böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bartın'dan güzel görünümler sunmaya devam edeceğim sizlere. Birazdan da çarşının içerisini tekrardan böyle gezip göreceğiz. Arabayla gezmiştik. Yani arabayla yani direkt buraya geldik. Hava her anın bozabilir dedi Ertuğrul abimiz. O yüzden buraya geldik. Yağmur falan gelebilir diye. Şimdi tekrar çarşıya gideceğiz. Çarşıyı da çekeceğiz. Önce buraları bir size göstereyim dedim.
Abi şu an sahildeyiz. Sahil karşımızda. Burada böyle küçük bir mekan bulduk. Gördüğünüz gibi şöyle bir mekan.
Hamdi'nin yeri burası.
Küçük. Nerenin yeri?
Hamdi'nin yeri burası.
Hamdi'nin yeriymiş. Ve sahil karşınızda. Geliyorsunuz, mis gibi oturuyorsunuz. Gerçekten harika bir yer. Ve şöyle diyeyim. Türk kahvenizi içiyorsunuz. Vallahi mis gibi. Yani görülecek o kadar güzel yerler var ki burası da oralardan bir yeri diyebilirim. Şimdi karşıyı da size de göstereceğim. Şu araya gördüm. Şurada pek otel de yok burada. Değil mi abi? Pek otel yok dediğin gibi.
Pansiyon var genellikle.
Genelde çok pansiyon varmış.
Bir tane otel var burada. Daha çok pansiyon. Yani yıldızlı otel tarzında bir şey burada çok bulamazsın.
Bulamıyoruz.
Aynen.
Evet abi, genelde sade pansiyon
Ama çok güzel bungalov evleri olan otelimiz var orada. Teras otel.
bungalov olarak.
Bungalov evler var içinde.
Evet.
Kiralıyorsunuz. Ondan sonra içeride daire gibi düşün. Bungalov evinizde. Her şeyiniz orada. Klimasından şeyine kadar her şey var.
O da çok güzel bir şey. Sen bir de bir şey demiştin. Senelik ev kiralıyorlar demiştin şeyler için.
Sezonluk burada ev kiralanıyor. Genellikle 25-30 bin lira civarında falan oluyor.
25-30 bin civarında.
Aynen. Sezon boyunca kimse sizi rahatsız etmiyor.
Senelik.
Burada evler kiralanabiliyor.
Yurt dışından gelenler için mi?
Yurt dışından gelenler, yurt içinden gelenler hiç fark etmez. Sahilde yaşamak isteyen insan için 25-30 bin lira gibi bir maliyet oluyor. Dolayısıyla sürekli denizi görebiliyorsunuz.
Bu da işi gücü olan bir şey için, güzel bir kazancı olan kişi için fazla bir şey değil.
Değil yani.
Kimisinin bir maaşıdır bazı insanların.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çok aşırı pahalı değil.
Gerçekten.
Çünkü sezonluk veriyorlar anahtarı.
Wow.
Dolayısıyla 3-4 ay anahtar sizde oldu mu sıkıntı yok yani.
Bu da çok çok güzel bir şey.
Hak ediyor yani.
Eğer güzel bir deniz havası almak <laughs> isteyen gerçekten güzel bir yeri seçmiş olur. Şu dağ havası, bütün o şehrin pis havasından kurtulup buraya gelip şu doğal afetin havasını almak ayrıcalıktır.
Tabii ki.
Gerçekten. Abi gördünüz. Burada şu an fazla bir otel yok. Bura genellikle pansiyonlarla döşeli ve duydunuz, senelik ev kiralayabiliyorsunuz. Ve şurası sade bir otelmiş. Buradan da gidiyor. Bakın İnkum Terake diye geçiyor. Ve şu manzaraya bakınsana. Çok güzel bir yer ya. Tepenin üstünde de, taşın üstünde de bir tane çam yetişmiş. Koca kayanın üstünde bir çam ağacı yetişiyor. Harika ya. Şuna bak. Çok güzel.
Şimdi doğal gaz buldular ya burada. Şimdi o bulunan yere gidiyoruz. Bir de orayı göstereceğim size. Bakalım, ama çok titizlikle orayı kontrol altında tutuyorlar. Acayip derecede korunuyor yani. Doktor arkadaşımız da söyledi zaten. Sağ olsun beni gezdiriyor ya. Çok sağ olsun. İyi bir insan. Şimdi oraya gideceğiz. Oraları da çekelim hep beraber. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz.